Maun suresinin tefsiri. Nüzul bilgisi. İniş sırasına göre 17. suredir. Tekasür suresinden sonra Mekke'de inmiştir. Sure adını son ayetinde geçen Maun kelimesinden almıştır. Meal ve tefsir.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı? İşte o, yetimi itip kakan, yoksula yedirmeye özendirmeyen kimsedir.
Gördün mü sorusu, surede şaşılacak bir tutumdan söz edileceğine, dolayısıyla konunun önemine dikkat çekmeyi amaçlamaktadır. Yüce Allah bu surede asıl dini yalan sayıp inkar edenleri tarif ederek onların kimsesiz ve yardıma muhtaç olanlara karşı sergilediği davranışları ortaya koymaktadır. Bunlar kimsesiz ve yardıma muhtaç durumda bulunan yetimi küçümseyerek onu itip kakan, yoksullara kendisi yardım etmediği gibi başkalarını da buna teşvik etmeyen kimselerdir. Kuşkusuz bu özellikler birer örnektir. Dini yahut ahiret sorgusu ve yargısını inkar edenlerin başka özellikleri de bulunmakla birlikte, burada Hazreti Peygamber dönemindeki inkarcıların toplumsal ahlakla ilgili en belirleyici ve yıkıcı tutumlarına iki örnek zikredilmektedir. Buradaki ayetlerin genel amacı, insan sevgisinden mahrumiyetin en belirgin tezahürleri olan bu tür davranışları sergileyenleri kınamak ve bu yaptıklarının Allah katında en büyük kötülüklerden olduğuna, bunların temelinde de dini ve Allah'ın hükümlerini yahut ahireti inkar etmenin bulunduğuna insanların dikkatini çekmektir. Bu ayetle bir taraftan bu tür davranışları sergileyenler kınanırken, diğer taraftan da gerçek dindarlar yetim ve yoksullar gibi himayeye muhtaç olanlara yardım etmeye özendirilmekte, ihtiyaç sahiplerine yardım konusunda başkalarını teşvik etmenin, hatta bunun için hayır kurumları oluşturarak sosyal yardımı daha verimli, düzenli ve sürekli hale getirmenin gereği vurgulanmaktadır.
Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar. Ufacık bir yardıma bile engel olurlar.
Bu ayetlerde ise Allah'a karşı gerçek anlamda kulluk görevlerini yerine getirmeyenler eleştirilmektedir. Burada namaz kılmalarına rağmen kınananların olumsuz tutumlarına üç örnek sıralanmaktadır. Bunlar, namazlarının özünden uzak olmaları, ibadetlerinde halka gösteriş yapmaları, hayra engel olmalarıdır. Namazlarının özünden uzaktırlar diye tercüme edilen sahun kelimesi, namazı ciddiye almayanlar, başka şeylerle meşgul olmayı namaz kılmaya tercih edenler şeklinde anlaşılmakta ve bu ifadeyle namazın vaktinde kılınmaması veya büsbütün terk edilmesi kastedilmektedir. Bir kimsenin namazı ciddiye almamasının, namaz kılıyor görünse bile onun özünden uzak kalmasının önemli bir sebebi, 6. ayette riya kelimesi, halka gösteriş yapma eğilimidir. İşte ayette bu tutum eleştirilmektedir. Ufacık bir yardım diye tercüme edilen son ayetteki maun kelimesi, insanlara iyilikte bulunmayı, onlarla nimetlerin paylaşılması gibi anlamları ihtiva eden genel bir ifadedir. Kur'an'a göre ibadetlerde niyet ve ihlas, tevhid ilkesinin ibadetteki yansımasıdır. İşte 4. ve 6. ayetler arasında vay haline o namaz kılanlara ki onlar namazlarının özünden uzaktırlar, halka gösteriş yaparlar mealindeki eleştiriyle verilmek istenen mesaj budur.